Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Mayıs iki bin yirmi üç Cuma günü Fairview'deyiz tekrar. Fairview'de yedi koşulu program var. Çok geç e, koydular bu web sitesini arkadaşlar. Geç koydukları için geç e, sokmak durumunda kalıyoruz biz de. Yapacak bir şey yok. E, birinci koşu on üç otuzda. Tüm koşular sentetik, maiden bir mücadeleyle başlıyoruz. Dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, yedili plaseye banko ile başlamak istiyoruz. on numaralı Vandaliz. Richard Fourie ile Alan Griffin atlarına biniyor bugün gene. Bazen hiç binmiyor. Enteresan arkadaşlar. Bu onun yaptığı işi ne kadar bilerek yaptığını gösteriyor. Öyle oradan oraya oradan oraya gezip durmuyor yani. on numara banko. Evet, ikinci koşu maiden yine dişi, yine dişi üç yaşlı İngilizler bin metre sentetiğe çıkacaklar burada. <clears throat> Evet, e, altılı gaymada banko ile başlamak istiyoruz ama biraz çekincemiz var. yedi numara Three Rocks Richard Fourie ile burada banko görüntüsü var arkadaşlar açıkçası. Ama e, altı ve beş numaralı safkanlarında e, burada gelirleri var. Dilerseniz yediyi banko atarsınız. Bir tane daha bankomuz, bir alternatif bankomuz var. Ya da altı ve beşi yazarsınız arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. yedi alternatif banko diyelim o zaman. altı ve beş diyelim şimdilik. Kararı sizler verirsiniz. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. on dört otuz beşte Maiden üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi burası. Evet. Ee, ilk atımız burada üç numaralı Green Falcon Kumalo'yla. yedi numaralı Twice a Saint Maujan. altı numaralı Wolfram Oratorio yavrusu Kylie Mini. iki numaralı Mohandas Mustafa Alman <coughs> Aygır Kuasillo yavrusu. bir numaralı Jack Ryan Richard Fourie yine Alan Griffin atına biniyor gördüğünüz gibi. on numaralı Hot Eyes Muzieni ve beş numaralı Jambok Dlovu'yla, bunların kendi atları bu. Alan Griffin kendi atı arkadaşlar. Dynasty yavrusu. Evet, aslında anne Amerikan, hatta Amerikan gördüğünüz gibi. üç, yedi, altı, iki, bir, on ve beş numaralı <coughs> safkanlar diyoruz buraya.
Evet, dördüncü koşu meydanın dışı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burada şöyle bir durum var. dört numara arkadaşlar banko. Yani diğer e, ekürler e, böyle koymuşlar, e, karabiber gibi serpmişler yani bildiğiniz. De değil yani. E, dört numara banko burada. Şüpheye kapılanlar için benim yapacak bir şeyim yok. Yani orada yazılacak olan atları A G F oranlarıyla sizlerin belirlemesi lazım. Yani burada çünkü dört numara çok net bir banko önümde şu anda. Ve bana verilen notta ben bunu değiştiremem. <laughs> Burada dört tane ekür var diye ya da çok at yazm-, yazmak durumunda değiliz yani. Ama dileyenler tatmin olmak istiyorsanız buraya yani şimdi bir tane at yazarak e, burada dört tane at, oradan beş, altı falan. E, yazacaksanız eğer dört ve bir kesin yazmanız gerekiyor. Evet. dört banko. Pardon, dört ve biri demişim. E, yedi ve biri mutlaka yazmanız gerekiyor. <laughs> dört zaten banko ve ek, e, ekürleri yazmanız gerekiyor tabii. Beşinci koşu şartlı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burasını üç e, şekilde parçaya ayırdık. Önceliğimiz bizim tabii burada bu Richard Fourie bütün en iyi atları biliyor arkadaşlar. Fakat e, şöyle söyleyeyim, e, tartışmasız bugün üç yani minimum iki e, yani ya da dört falan böyle bir koşu kazanabilir. Yani iki, üç, dört adet koşu kazanırsa hiç şaşırmamak lazım ki yaptı zaten daha evvel böyle bir şeyi. iki numara Whatever Next e, Dulova. Şimdi küçük kuponlarda burayı bir ve iki geçmekte yarar var. Hatta biri tek de atabilirsiniz tabii. E, iyice küçültmek istiyorsanız. E, arkasından dört numara Green Light to Heaven Mustafa ve beş numaralı Captain Morisco Stein'le. Ki ben bu beş numara soru işareti koyun arkadaşlar. Arka arka kazanmak böyle bu gruplarda zor. dokuz numaralı Acorn burada Muziyeni, altı numara Naval Secret ve yedi numara Ekürüs Alkasım ve on numaralı Forest Spy Kumalo'yla. Bunları yazmak istiyorsanız eğer arkadaşlar A G F oranlarına yalnız bir burada alternatif banko oluyor. Otomatikman iki e, ve dört, e, dokuz, altı, on bunlar rakipleri. Altıncı koşuya geçtik şimdi. Handikap dışı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. on beş tane safkan var burada şöyle. Evet, dokuz numara Victory Belle Kumalo'yla. on bir numara Montresor Maujan.
on üç numara Big Sky Country, Yüz Ramzan, Noble'un yavrusu. sekiz numara Marshmallow, Kahti, evet, Fireaway yavrusu. Bakın bu safkan mesela şimdi üç koşu e, görmüş gördüğünüz gibi. E, ve buradaki en yüksek handikap puanına sahip safkan bu. Şimdi bakın sekizincilik yapmış, birincilik yapmış ve yedincilik yapmış. sekizincilik ve yedinciliklerin birincilikle yapmış olduğu ortalaması yetmiş dokuz arkadaşlar. Bakın burada şuna bakın altmış iki, şuna bakın ben en azından sıfır yapmış ama yetmiş bir. Yani e, burada bu Kahti'nin bindiği bu sekiz numara e, neden arka planda kalmış? Şu an bende arka planda kalmış gözüküyor. Yani bakıp ona göre de belki de onu tek atmamız gerekecek. Yani neden olmasın? E, ve dört numara Time Chaser diyoruz son olarak yine Richard Fourie ile. Burada tek zayıf bindi at burada bu e, Richard Fourie'nin. O da tutar gelir bir de. Evet, dokuz, on bir, on üç, sekiz, dört diyoruz ama sekizin altını çiziyoruz arkadaşlar. Marshmallow. Marshmallow'u herkes bilir. Çocukları olanlar daha iyi bilir. Evet. yedinci koşu on altı ile handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on bir numara e, Banko Richard Fourie ile. E, tabi burada bu safkanın rakip noktasında zayıf, yani öyle bakmayın e, altmış bir handikap puanıyla şunlar zorlar onu. Silvano yavrusu ama buradaki e, tek Silvano yavrusu bu. Evet. beş numara Track Commander Kumalo ile üç numara Bolt Strike Stein, iki numara Matsuyamo Katti ve yedi numara Light Without Kylie Mini. Bu da Mambo in Seattle yavrusu arkadaşlar. on bir alternatif banko beş üç iki yedi dedik ama dediğim gibi on birin e, alternatifliği bankosu biraz zayıf. Evet, böylece Fairview ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Geç yayınlandığı için bize geç yayınlamak zorunda kalıyoruz böyle olunca. Evet, herkese bol şans diliyorum. Diğer e, Cranbourne zaten yayında. E, Newmarket yayında. Belmont Park için de premium üyelik gerekiyor. İstanbul ve Bursa'da çok çetin iki tane yarış programı var gerçekten. İstanbul e, Premium üyelere ait. E, Bursa yine açık yayınımızda. Evet, herkese hayırlı cumalar diliyorum.